Üçüncüoğlu sülalesindenim. 700 yıllık bir kalenin varislerinden biri olduğumu söyleseler ben inanmazdım. Ancak şu an bunun mutluluğu ve sevinci içerisindeyim. Çevremde de büyük bir ilgiyle karşılandı. Dedem Karadeniz'e kıyısı olan bütün il ve ilçelerin bağlı olduğu Trabzon eyaletinin valiliğini yaptı. Üçüncüzade Ömer Paşa 1836 yılında. O zamandan bu yana tabii Trabzon'un ilk kuruluşunda dedemin büyük emekleri oldu. Zaten Osmanlı Sarayı tarafından Trabzon'da başlayan bir ayaklanma nedeniyle Trabzon'a görevlendiriliyor ve oraya vali olarak atanıyor. Oradaki ayaklanmayı bastırıyor. Onun akabinden tabii dedem Üçüncüzade Ömer Paşa oraya yerleşiyor. Kendine bir saray yaptırıyor. Orada bulunan arazilerden satın alıyor. Orada bir vakıf kuruyor. Vakfın gelirlerini fakire fukaraya sürekli hani etrafında fakire fukaraya yardım ederek harcıyor. Kendi şahsi adına hiçbir şey yaptırmıyor. Zaten dedemin de bize vasiyetidir. Hani bu kaleden, bu topraklardan gelecek olan gelirler kesinlikle hani kendi şahsi adımıza harcanmayacak. Fakire, fukaraya yardım edilecek. Etrafımızı gözeteceğiz. Ben de varislerinden biri olarak hani aile büyüklerim ne derse o şekilde hareket edeceğiz. Tabii bir vakıf kurma çabası içerisindeyiz şu anda. Vakfımız kurulduktan sonra kalenin bize teslim edilmesini bekliyoruz. Kale bize teslim edildikten sonra kalenin girişine Üçüncüoğlu Sarayı yazdıracağız. Önceliğimiz bu. Ondan sonrasında buradan gelecek olan gelirleri öğrencilerimize burs vererek, ihtiyaç sahiplerine yardım ederek harcamayı düşünüyoruz. Yine aynı zamanda bir kan bankası oluşturarak Kızılay'a 10.000 ünite kan vermeyi planlıyoruz. Ve yine düğünlerimizi ve organizasyonlarımızı kalede yapmayı planlıyoruz. Ben dördüncü kuşak torunum.